Evet arkadaşlar, şimdi merkezi yazılı provasına geçiyorum. Otomobilin deposunda kırk beş litre yakıt olduğuna göre otomobilin deposunun hacmi kaç litredir? Otomobilin deposunda kırk beş litre yakıt olduğuna göre otomobilin deposunun hacmi kaç litredir? Yani burası kırk beşe eşitmiş. Bize biri soruyor o zaman. Yani bir bölü ikisi artı bir, iki, üç, bir, iki, üç. altı tanesi bir bölü ikisi oluyormuş. bir, iki, üç. O zaman üç tanesi ne kadar olur bunun? altı tanesi bir bölü iki oluyorsa bir tanesi bir bölü on iki olur. O zaman üç tanesi üç bölü on iki olur şurası. Yani bir bölü iki artı üç bölü on ikisi, şunu altı ile çarptım. Yani dokuz bölü on ikisi kırk beşmiş. kırk beş litreye eşitmiş. dokuz bölü on ikisi kırk beş litreymiş. Bize on iki bölü on ikisinin ne kadarınız olduğunu soruyor. Yani birin ne kadar olduğunu soruyor. Bu da x dersek, içler dışlar çarpımı yaparsak dokuz bölü on iki tane x, bir tane kırk beşten beşten x altmış litre tamamının hacmi diyebiliriz. Diğer soruda sıkıntı olmaması için şurayı silelim. Aşağıda bazı kesirlerin ondalık gösterimleri verilmiştir. Ondalık gösterimleri verilen ifadelerden kaç tanesi yanlıştır? iki bölü beşe sıfır virgül dört demiş. Bunu iki ile çarparsak, bunu da iki ile çarparsak ne gelir? dört bölü on gelir. Yani sıfır bölü dört olur. Doğru. sekiz bölü yirmiye sıfır nokta sıfır dört demiş. Bunu ikiye bölelim. Bunu da ikiye bölelim. dört bölü on oldu. sıfır nokta sıfır dört değil sıfır nokta dört olması gerekiyor. Bu yanlış. üç bölü sekize sıfır virgül üç yüz yetmiş beş demiş. Hadi bunu burada hesaplayalım. üçü sekize bölemem. Bir tane sıfır buraya attım. Bir tane sıfır buraya attım. otuzda sekiz kaç kere var? üç kere var. yirmi dört kaldı. altıda sekiz kaç kere var? yedi kere var. altmışta sekiz yedi kere var. elli altı oldu. kırkta sekizde beş kere var. sıfır virgül üç yüz yetmiş beş oldu. Doğru. yedi bölü elliyi iki ile çarptım. Ne geldi? on dört bölü yüz geldi. sıfır bölü on dört doğru. beş bölü yüz yani sıfır tam onda beş, yüzde beş. Bu da doğru. yirmi beş bölü yüz iki buçuk demiş ama sıfır virgül yirmi beş olması gerekiyor. Bu da yanlış. İki tanesi yanlıştır. Yukarıda verilen ifadelerden büyükten küçüğe doğru sıralanış aşağıdakilerin hangisi de doğru olarak verilmiştir? yüzde kırk yedi ne demek? sıfır virgül kırk yedi demek. Bu sıfır virgül sıfır kırk yedi. Bu sıfır virgül altmış yedi. Bunu da beş ile çarparız. Bunu da beş ile çarparız. Ne olur? altmış beş bölü yüz olur. Bu da sıfır virgül altmış beş. En büyük ne burada? sıfır virgül altmış yedi. Sonra on üç bölü yirmi. B'yi ve D'yi eledik. Sonra sıfır virgül kırk yedi. En sonda yüzde kırk yedi Adana.
Dördüncü soruyla devam ediyorum şimdi. Aşağıda bir kabın boş ve dolu halinin tartılmış hali verilmiştir. Boş hali sıfır virgül altı yüz elli kilogram, doğru, dolu hali bu kadarmış. Buna göre kabın içindeki su miktarını soruyor. Kabın tamamı bu son halinden kabın ağırlığını çıkarırsam eğer su miktarını bulurum. ondan beş çıktı beş, on ikiden altı çıktı altı. Burada da iki kaldı. iki nokta altı yüz elli beş oldu. Hemen düzeltelim, bir yerde işlem hatası yaptık. sıfır virgül altı yüz elli çıkarıyorum bundan. beşten sıfır çıktı beş, ondan beş çıktı beş. Ee, ondan beş çıkması için burada bir kaldı. on birden altı çıktı beş, iki virgül beş yüz elli beş oldu. İkinci soruyla devam ediyorum. Ali, Eda ve Elif boy sırasına göre dizilmiştir. Ali'nin boyu bir virgül seksen yedi, Elif'in boyu bir virgül sekiz yüz beş metre olduğu bilinmektedir. Buna göre Eda'nın boyu kaç metre olabilir? Yani Eda'nın boyu bir virgül seksen yedi ile bir virgül sekiz yüz beş arasında bir sayı olmalı. bir virgül doksan yedi olamaz, bir virgül seksen sekiz olamaz, bir virgül sekiz yüz dört olamaz. Elif'ten küçük olur. Olabileceği tek sayı bir virgül sekiz yüz elli dört. Aşağıdaki ifadelerden hangisi diğerlerinden farklıdır? yüzde kırk sekiz ne demek? sıfır virgül kırk sekiz demek. on iki virgül yirmi beşi dört ile çarpalım. Bunu da dört ile çarpalım. kırk sekiz bölü yüz oldu. Bu da ne demek? sıfır virgül kırk sekiz demek. Bu zaten diğer ikisine eşit ama dört virgül sekiz diğerlerinden farklı. Aşağıdakilerin hangisi A B doğru parçası gösterilmiştir? A B burada iki ucu da kapalı olarak gösterilmesi gerekir doğru parçası olduğunda. Diğerlerinin uçları gördüğünüz gibi kapalı değil. Defne alışveriş yapmak için bir mağazaya gitmiştir ve etiket fiyatları sabit olan üç ürün bulunmaktadır. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. Kasiyer kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elli, mavi etiketli ürünlerde yüzde kırk, sarı etiketli ürünlerde yüzde altmış indirim olduğunu söylemiştir. Hmm. Buna göre Defne bu üç ürüne kaç T L ödeme yapar? Kırmızı etiketli yüzde elli indirim, yani iki yüz ellinin yüzde ellisi indirimli olacak. iki yüz ellinin yüzde ellisi kaçtır? yüz yirmi beştir. iki yüz elliden yüz yirmi beş çıkardık, yüz yirmi beş kaldı. Artı. Mavide yüzde kırkmış. iki yüz ellinin yüzde kırkını bulacağım. yüz yani. iki yüz elliden yüz çıktı. yüz elli oldu. Sarı etiketli ürünlerde de yüzde otuz indirim varmış. iki yüz ellinin yüzde otuzunu bulacağım. yetmiş beş oldu. iki yüz elliden de yetmiş beş çıkardım. yüz yetmiş beş oldu. Toplam ne oldu? yüz, iki yüz, üç yüz. Önce yüzlükleri topladım. yetmiş beş, yirmi beş daha yüz, dört yüz elli oldu. Yukarıda K, L, M ve D doğruları kare düzlemi üzerinde çizilmiştir. Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? K diktir L'ye. Doğru. L değil I sanırım bu. Ya da L, evet L.
Ee, M diktir L'ye, M diktir L'ye yanlış. M L'ye dik değil. K diktir D'ye, K diktir D'ye, hayır. K paraleldir D'ye. M diktir K'ya, M diktir, M diktir, M nerede? M burada, K burada, dik değildir, yanlış. A. Yukarıda verilen düzlemde aşağıdaki doğru parçalardan hangisi çizilirse A B doğru parçasına paralel bir doğru çizilmiş olur. A B'ye paralel olması için şu şekilde geçebilmesi gerekiyor. Şöyle A D F'den geçti. Tamamdır. Paralel ne demek? Tekrar hatırlayalım. Asla bir yerde kesişmemeleri gerekiyor. Hep aynı düzlem boyunca gidip hiçbir yerde kesişmemeleri gerekiyor. Eğer bir yerde kesişirlerse paralelliklerini kaybederler. Yukarıda verilen açılardan hangileri geniş açıdır? dört geniş açıdır, doksandan büyük. iki dik açıdır, doksan derece. Bu, bunu bilemeyiz henüz. üç dar açıdır. iki, ha iki, e, bunun yarısı kırk beş, bunun da yarısı kırk beş, yani doksan derece, bu da dik açıdır. Geriye dört kaldı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir doğru üzerinde bulunan farklı iki nokta ile bu noktalar arasındaki noktalar kümesine doğru parçası denir. A B doğru parçasının uzunluğu A B ile gösterilir. Doğru parçalarının başlangıç ve bitiş noktaları bilindiği için uçlarına ok işareti kullanılmaz. Bir noktadan başlayıp düz ve sınırsız şekilde uzayan noktalar kümesine doğru denir, ışın denir. Yukarıda verilen doğru parçalarının ikisinin uzunluğu birbirine eşittir. Bakalım bir, iki. Bu farklı bir şey. Bak bunların ikisi de köşelerden köşelere gidiyor. Demek ki C ve E birbirine eşit. Bunun da uzunluğu gördüğünüz gibi şurası. Bunun burası. Mesela bunların farklı birbirinden. Sayamıyoruz birim karelerle. Bunları da birim karelerle sayamıyoruz ama ikisi de bir karenin iki köşesinden köşesine olduğu için aynı birim karenin birbirine eşit oluyor. Bir tur firması erken rezervasyonla yaz dönemi kültür turlarına ait aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Kültür turları tarihlere göre doluluk oranları ve ücretleri yazmışlar. Buna göre tur firması şu andaki kazancı kaç T L'dir? Toplam kontenjan elli kişiymiş. Doluluk yüzdesi yüzde yetmiştir. Erken rezervasyon bin T L'ymiş. Yani ellinin yüzde yetmişi dolmuş. Ne demek? otuz beş kişi gelmiş. bin T L'den otuz beş bin T L ödemiş değil mi? kırk sekizin yüzde yirmi beşi Yani on iki kişi gelmiş üç bin T L'den otuz altı bin T L değil mi? otuz beş bin T L, otuz altı bin T L daha yetmiş bir bin T L ödemiş. Şu anki kazancı, evet. bir ve beş rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? birin basamak değeri toplamı ve beşin basamak değeri toplamı beş virgül sıfır sıfır sıfır, birin de sıfır nokta sıfır sıfır bir, toplamı beş nokta sıfır sıfır bir. Şekil birde uzunlukları farklı üç çubuk verilmiştir. A, B, C çubukları. Bu üç çubuk şekil ikideki gibi aralarında hiç boşluk kalmayacak biçimde birleştirerek bir dikdörtgen elde edilebilmektedir. Buna göre A çubuğunun uzunluğu kaç metredir? Bize A çubuğunun uzunluğunu soruyor. Burası on iki virgül altmış sekizmiş. Burası ne kadar? dokuz virgül yetmiş ikiymiş. on iki virgül altmış sekizden yazamadım. dokuz virgül yetmiş ikiyi çıkarırsak sekizden iki çıktı dört kaldı. altıdan yedi çıktı çıkmaz. on altıdan yedi çıktı dokuz. Burada bir kaldı. Komşudan bir onluk aldık. on birden dokuz çıktı iki. iki virgül bir yerde işlem hatası mı yaptık? Ha, sekizden iki çıktı altı kaldı. Burada hata yapmışız. Evet, on yedinci soruyla devam ediyorum. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? bir bölü beş, yirmi bir bölü yirmi beş. Bu neye eşittir? beş ile çarparsak beş bölü yirmi beşe. Yani bu yüzde kaç olarak şey olur diye düşüneceğiz. O yüzden bunu bir de dört ile çarpalım. yirmi bölü yüz olur dört ile çarparsak. Bu da dört ile çarparsak kırk dört, seksen dört, dört kere iki sekiz, dört kere dört, seksen dört bölü yüz olur. Yani seksen dört bölü yüz ile yirmi bölü yüz arasındaki sayılar yazılabilir. otuz iki, altmış beş, yetmiş dört, seksen altı bu sayıdan büyüktür. Aşağıda verilen model ve sembol eşleşmelerden hangisi doğrudur? M N doğru parçası, P S ışını, K L, M, A B, M. A noktasının altı birim sağında üç birim aşağısında bulunan nokta aşağıdakilerden hangisidir? A noktasının altı birim sağında bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç birim aşağısında bir, iki, üç. Yukarıda verilen doğruların birbirine göre durumları aşağıdakilerin hangisinde doğru, doğrudur? Arkadaşlar daha önce de anlattığım gibi bu doğrular gördüğünüz gibi hiçbir yerde kesişemez. Aynı düzlem boyunca devam ederler. Biz bu doğrulara paralel doğrular diyorduk. Bu diklik işareti, bu olamaz. Bu da diklik işareti olamaz. A B ve K L e, birbirine paraleldir. Peki bu doğru parçası mıdır, ışın mıdır? Devam ettiğini düşünürsek bu devam eder sonsuza kadar, C diyorum. Evet, bu şekilde e, ikinci dönem birinci yazılı sorularını bitirmiş bulunmaktayız.